Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Samet Karataş'tan kaç oynuyoruz? Evet. Şimdi başlayalım. Normalde buraya arkadaş bir müziği koyardım ama telif yemek istemiyorum. Çünkü aslında telif yediğim için o videoyu kaldırdım. Tamam. Arkadaşlar speedrun'umuzu engellemeye çalışan sabotajcıyı banlamak istiyor musunuz? İstiyorsanız hemen banlatabilirsiniz. Arkadaşlar bu video kısa olabilir çünkü ben bunu daha önce oynadım. Ama Samet abime söylemedim yani. E, çünkü söyleyemiyorum. Onam arkadaşlar şu bu, bu da Samet abiye söyleyebilirsiniz, söyleyin. Çünkü bakın dışarıdayım. İçeriye de giremiyorum. İntihar etmek zorundasınız bu bug'u olduğunda çünkü imkanı yok yani kurtulmanın. Oradan ara boss fight nasıl bilmiyorum çünkü hiç boss'u bulamıyorum. Şimdi iki dakika bulursam gerçekten çok sevinirim. Çünkü Samet abimizle ve satarız. Samet abi, Samet abi, Samet abi, Samet abi, Samet abi. Arkadaşlar Elif'le müzik olabilir diye ben bu yani It's Raining Tacos seviyorsanız zaten o şarkı telifli olduğu için Roblox'un işte fakat Samet abimiz koymuş, nasıl koymuşsa ben telif yemek istemiyorum. Piggy videosunda çünkü neden telif hak talebi diye e yazıyor videoları düzenlerken. Mecbur. Bu ara burada size tüm bug'lar falan ne olduğunu size göstereceğim. Şuradan çıkıyorsunuz. Yani benim videomu izliyorsanız ve Samet Karataş'tan kaç oyununu yapamıyorsanız görün. Bak. Burada bazı insanlar şuraya atlıyor ama tam tersi şurada bak. Bir de şunu yapmaya çalışanlar da var. Ama onu Aa, dur bak burayı ama neyse sıkıntı değil. Arkadaşlar bu video dünyanın kısa videosu olması için rırıt diye koşuyorsunuz. Başlaya tıklıyorsunuz. Birinci bölgeye ışınlanıyorsunuz. Şuradan gidiyorsunuz. Samet abiyle karşılaşmak için şuradan şöyle dönüyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Şunun arkasına gelip tıklayın. Evet. Şu an size oyunu nasıl oynayacağınızı da öğretiyorum aslında.
Buraya geldiğinizde full şu köşeden gitmelisiniz. Şu köşeden alt alt. Bak şurada şöyle giderseniz daha garanti olur. Sonra şuradan şöyle gidin. Gidebiliyorsunuz. Ben tıkla yazana tıklıyorsunuz. Tabela gibi. Sakın şeye tıklamayın. Ee, sakın e, oradaki fotoğrafa tıklamayın. Ölüyorsunuz galiba. Ban yiyorsunuz. Bilmiyorum. Ben hiç tıklamadığım için bilmiyorum yani. Siz tıklarsınız fakat. Unutmuştum bu arada. Ben şimdi şöyle diye bu arada biraz hastayım. Hapşırırsam yani geçmiş olsun diyenlere şimdi en Allah razı olsun. Evet bak burada ay şu arkadaki yeşil butona tıklıyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Keskin göz başarımını alıyorsunuz. Bakın burada. Ay şurada küçücük bir Samet abi var. Ne yapıyorsun? Diye şöyle tıklarsınız. Keskin göz başarımını alıyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Bu arada ben burayı bilmiyorum. Arkadaşım bana söyledi. Samet abi videosu izlemişti. Dur lan şu. Hoppa evet. Samet abinin videosunu ben izlemedim. İzledim sanıyordum ama izlememişim. Onun için yani bilmiyorum burayı. Bana eğlen sağ olsun. Bak şöyle zıplayın. Şurada. Burayı first person oynuyorum ben bu arada. Çünkü burada burada kafam yukarı çarptığı için orayı göremiyorum bazen. Bak orada bir sürü. Burada da Samet abi var. Şuradakini bayağı yazık. Alıyorsunuz anahtarı. Burada geri dön yazanı tıklıyorsunuz. Geri dön yazıyor. Şimdi diye en şuradaki köşedeki nubun orada Samet abi de satranç oynama yeri var orada. Oraya hiç bulaşmıyorsunuz. Şuradan atlamıyorsunuz. Şuraya geçiyorsunuz ve diye böyle geliyorsunuz. Ve burada artık dans edebilirsiniz. Bu Mehmet Ali Speedrun'ın bir kısmıydı. beş dakika içerisinde speedrun'ı yaptık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.